Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir gerçek hayatta Minecraft oynuyoruz. Minecraft. Kare bir şey yaptım. Hemen böyle şeyler. Şuraya da bunu koyayım. Evimi yapıyorum arkadaşlar. Oh, olamaz. Bir zombi. Olamaz. Ah, arkadaşlar. Arkadaşlar. Ah, arkadaşlar o neydi ya? Bir anda bana doğru geldi. Şimdi yine evimizi kurmaya başlayalım. Ah, olamaz. Ah.
Var ya Gaziantep'te öyle
Arkadaşlar neyse ki şu an sabah oldu, eriyorlar. Artık evimizi yapmaya devam edebiliriz. Evet, evimi yaptım ve lavlı bir kapım var. Kimse gelemez. Zaten zombiler falan hep lavda eriyor. Kimse evime giremeyecek arkadaşlar. Ve zıplayamazlar.
Lavlı zombi.
Ve şimdi olamaz. Nasıl girdim? Arkadaşlar, bir portal. Hıya! Bum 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 bum. Seni öldürmüşüm. Artık hiçbir düşman bana karşı doyamaz. Evet, portaldan içeri geçiyoruz. Devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Zombiye.